Değerli dostlarım, selamünaleyküm. Hayırlı geceler diliyorum tekrardan herkese. Umarım iyisinizdir. Şimdi aşağı yukarı 20-25 dakikadır abiyle beraber yolda geziyoruz. Burası Hatay'ın Dörtyol ilçesinin Yeşilköy mahallesi. Köy içerisinde bir gezintiye çıktık. Gezintimizin yaklaşık 13-14 dakikasını benzinde, daha sonraki süreçte de LPG'de olacak şekilde hala devam etmekteyiz. Birlikte durumu inceledik. Benzinde durumu inceledi, abi sürdü. Biz yokmuşuz gibi, buraya hiç gelmemiş gibi durumu deneyimledi. Ondan sonra geçen sene yazdan kışa girerken ki o 3-4 aylık dönemde bir taraflarımı yırttım LPG ile alakalı. Sürekli bir çalışmalardan bahsettim. Birlikte kit değiştirdik. Bunlarla alakalı ayar yaptık. Bunlarla alakalı abi de aracındaki sahip olduğu Atiker'in mikrofaz sistemine 1.5 ohmlu ikili Valtek tip enjektörlerinin montajını bana daha gelmeden burada sizlere de ilk videoda bahsetmiştim, sağladı. Sanırsam bunun ekmeğini yiyor. Ayarları yaptık. Şükürler olsun. Ayarlar ihanet etmiyor. Ali Cengiz oyunu oynamıyor. Bununla alakalı tabii ki mutlu oldum ben de. Ekranda takip ediyoruz. Arabayı sürüyor araç sahibi. Hızlı enjektörlerle arabanın performansını benzine binaen daha çok beğendi. Aracın üzerinde enjektörler biraz toplama, tekli değişim söz konusu olmuş. Aracımızdaki silindirlerden bir tanesinin üstündeki subapta da ayara getirilirken biraz zorlanılmış. 3 tanesinde rahat ayar yapılmış. Bir tanesine şim koyulurken daha zor ayar yapılmış. Burada bir noktada belli belirsizlik bir durumu söz konusu oluyor. Tabii ki hissediyorum onun çalışmasında ama şu an bunun araç sahibi arabayı kullanırken kullanmasına mani bir durum değil. Araçta zaten arıza ışığı oksijen sensörü kaynaklı yanıyordu. Ben bunun neden yandığını biliyordum. Kendisine ifade ettim, izah ettim. Bu videoyla beraber 3 dakika oldu aşağı yukarı. Yarım saattir arabayla geziyoruz. Şükürler olsun ki araçta bir arıza ışığı durumu söz konusu olmadı. Buradan eve geçeceğiz. Eku bağlantı noktasının vidalarını takacağım. Helalleşeceğim. Kendilerini istirahat etmek üzere otele uğurlayacağım. Yarınki günde de LPG ile alakalı hızlı enjektör montajı hizmeti alan abimiz ayarlarını son kez yeni düzene göre kontrol ettirecek, kaydedecek, WhatsApp'tan klasör olarak kendisine gönderilecek. Allah nasip ederse buradan sağ salim istirahat ettikten sonra Bursa'ya doğru yola çıkacak.
Ben evde daha fazla video çekip de sağ abi.
Sağ.
Kimseyi de yormak istemiyorum. 2 dakikaya evde olacağız. Ben tekrardan söz hakkını abiye vermek istiyorum. Abi nasıl buldun? Neler var, neler yok?
Öncelikle elinize emeğinize sağlık. Gerçekten burada Bursa'dan kalkıp buraya geldiğim için hiç pişman olmadım. Onu öncelikle belirteyim. Totalde 3 tane problemle alakalı gelmiştim buraya.
Evet.
Gaz tepkimem çok geç alıyordu. Arabamda bir kertme vardı ve performansla alakalı bir problem vardı. Bunların hepsini açtık. Şu an kullanıyorum. Hiçbir problem yok. Kendi kullandım.
Değerlerin çok yüksekti.
Evet. Değerlerimiz yüksekti. Potansiyometremiz çok yüksek devirlerde çalışıyordu. İbrahim kardeşimiz sağ olsun hepsini halletti. Performans enjektörlerinden de ayrıca çok çok böyle memnun oldum. Arabamın performansına yolda kendim tespit ettim ve çok güzel performans aldım bununla alakalı da. Tekrardan teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Diline sağlık. Ben bir şey soracağım sana.
Tabii.
Üçüncü LPG enjektörlerini taktırdıktan sonra bir noktada kendini sıkıyor falan diyordun. Yeni düzende hiçbir LPG ayarına güncel ayar video şey yapılmadan, müdahale edilmeden o sorun var mı şu anda?
Şu an o sorun yok. Hiçbir ayar yapılmadan gerçekten o sorun ortadan kalktı şu an.
Ben küçük bir sorun fark ettim şu anda. Yarın Hüseyin abiye çok selam söylersin. Üçüncü viteste sabit 1800-2000 devirde seyrederken gaz akışında bir sağdan devam edeceğiz abi. Üçüncü viteste 1800 ve 2000 devirde sabit seyrederken gaz akışında bir tutup bırakma oluyor.
Evet.
Orada sanırsam gazı bir miktar açması gerekiyor.
O da senin artık o <laughs> ince görüşündür. Herhalde ben fark etmedim. Sen tabii ki.
İşte az önce ışıklardan çıktıktan sonra 3.
Evet.
viteste 1800 devirde sabit giderken böyle küçük bir gaz akışında bir huzursuzluk vardı.
Evet.
Öyle söyleyeyim sana.
Evet.
Bunu ben fark ettim. Hüseyin abiye belirtirsin bunu.
Tamam.
Zaten yolda cihaz bağlayıp LPG verilerini kontrol ettiğinde bunu anlayacak, kısması gerektiğini veyahut da açması gerektiğini. Buradan hızlı enjektör almak isteyen dostlarımız tarafıma ulaşabilir. Kendilerine gönderimini sağlayabilirim. Bursa'dan geldiniz, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Umarım benden memnun kalmışsınızdır.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten memnun kaldık. Arabamız performansına kavuştu diyebiliriz.
Dilinize, yüreğinize sağlık. Aracınız size ve sevdiklerinize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanmanızı diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Değerli dostlarım, değerimi de göstereyim sizlere böyle. Değerlerimiz bu. Bu şekilde sabit kalacak Allah'ın izniyle. Sizlere de böyle bir video olmuş oldu. Çok yorulduk bugün. Güzel bir istirahatı hepimiz hak ettik. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.